Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yeni videomda arkadaşlar sizlere bir bilgilendirme videosuyla karşınızda değilim. Bugün bir bilgilendirme videosu olmayacak. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Kanalımla ilgili bir duyuru yapacağım sizlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünden itibaren artık haftada 3 videoyla karşınıza geleceğim. Elimden geldiğince haftada 3 video atmaya çalışacağım. Yani artık haftada 3 video olacak. Yine bu videolar bilgilendirme videoları olacak. Bilgi videoları olacak. YouTube hakkında bilgi içerikli videolar olacak ama arada bazı eğlenceli videolar da araya kondurabilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık pazartesi, çarşamba ve cuma günleri sizlerle yeni videolarla karşınızdayım. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri atacağım artık videolar. Arkadaşlar saat 16:00'da, yani saat 4'te yüklenecek. Yani bu Türkiye saatiyle 16:00 olacak arkadaşlar. Sizlerle yeni videolarımla karşınızda olacağım. Beni takip etmeyi, bana abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Size güzel YouTube videolarımı atacağım. YouTube hakkında bilgiler vereceğim. Sorularınız olursa arkadaşlar yine aşağıya açıklamalar kısmına Instagram adresimin linkini koyacağım. Oradan bana ulaşıp YouTube hakkında sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Bir video, evet arkadaşlar, bugün de bu duyuru videosunu çekmek istedim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bana destek için kanalıma abone olup video ve videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin diyor. Dediğim gibi sorularınızı da alabilirim. Cevaplandırabilirim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Seviliyorsunuz. Görüşürüz arkadaşlar. Desteklerinizi de bekliyorum.